Selam beyler, bugün sizlerle Blender ile bir afiş nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi e, afiş yapacağız. Üstüne bir Photoshop işlemi yapacağız bir videoda büyük ihtimalle. Bir yirmi dakika falan bitiririm. Belki daha da uzun sürebilir. Şimdi başlayalım. Bize gereken şey Blender. Sürümü fark etmez. iki sekiz üstü olursa gayet iyi olur. E, font lazım. Font için bu siteyi kullanabilirsiniz. dafont nokta com. Kullandı, buradan bir font seçin, indirin onu ve masa üstüne atın bu şekil. Sonra derseniz ben tekstim ya da farklı bir objemde materyal kullanacağım. Ambient C G sitesinden istediğiniz materyali bedava bir şekilde indirebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. En önemli olan yansıma vermemiz için bir adet H D R lazım. H D R'ı bu siteden bulabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Blender açtığınız zaman bu şekilde karşınıza çıkacak. Kübe sağ tıklayıp delete ile silin. Shift A'ya tık tıklayıp şurada zaten çıkıyor. Shift A bir adet, e, text oluşturun ve alt tuşuna basıp R ve G'ye basın. Buraya sabitleyin. Sonra S tuşu büyütür, R tuşu döndürür, G tuşu da hareket ettirir. Şimdi bir S'ye basıp büyüteceğiz. Sonra bu eksende doksan derece döndürüp dikey yapacağız bunu. Yani R'ye basıp X ekseninde döndürüp doksan derece yazıp tamam diyelim. Sonra şuna tıklayıp hareket ettirelim. Bunu bir ortaya sabitleyelim. Mesela şimdi Tab tuşuna bastığınız zaman edit modunu açar. Tab'a basıp buraya silip isminizi yazın. Şu an hata verdi. Mesela ben kendi ismimi yazayım şimdilik. Şimdi, e, bunu yaptığınız zaman bir dakika şu çöktü, ben bunu bir açayım, kapat aç yapayım. Tamam. Şimdi sağ kısımdan Properties'ten şu out simgesine tıklayıp bunun edit modunu açacağız. Yani düzenlemesini yapacağız. Şimdi ilk önce font seçimi. Şimdi Blender'ın Cinema dört D'ye göre kötü bir yanı şöyle. Fontu direkt seçemiyorsunuz. Yani şöyle tıklayıp font seçme yok. O fontu bulup masa üstüne atmanız lazım. Masa üstünden seçeceksiniz. Yani şu şekil. Buna basıp klasör simgesine desktop masa üstünden şu fontu seçiyorum bu şekil. Mesela şu an bu iki D düz bir görünümde. Bunu ben üç D X yani extrude işlemi uygulayacağım. Extrude'unu arttıracağım. Bu şekil gayet iyi. Tamam. Şimdi bakın şöyle bir detay göstereyim size, güzelleştirir afişinizi. Şu an bunun köşeleri böyle ya, hani iyi durmaz afişte. Yani düz geçişler olur. Size şöyle bir taktik vereyim. Buna tıklayın. Sağ tık ile. Shift D tuşuna basıp aynısından bir tane daha oluşturun.
Oluşturduğunuz görüldüğü gibi. Şimdi sağdan ayarlardan offset'in şu simgesine bir kere tıklayın. Bir kere tıkladığınız böyle olacak. Sonra bunu da şu yeşil şeyine basıp ileri doğru götürün. Bakın çıkıntı verdiniz bir tık. Yani arkayı farklı renk yapıp önü farklı renk yaparsanız çok çok iyi durur. Şimdi şunu da unutmayın. Arkası da kesin olacak büyük ihtimalle. Arkası üsttekini seçip arkadakini yani. Buradan Round Depth. Depth'ini arttırın. Görüldüğü gibi afişte şu an bayağı şık duracak bu. Şimdi şöyle bir şey göstereyim. Ne gösterebilirim? Kamera ayarlamasını göstereyim. beş tuşuna basıyoruz. bir tuşuna basıyoruz. Önden görünüme geçiyoruz. Shift A'ya basıp bir adet kamera eklememiz lazım. Kamera ekleyin. C T R L Alt ve sıfır tuşuna basıp kamerayı olduğumuz kısma getirin. Sonra Shift F'ye basıp aynı araba sürer gibi V A S D tuşlarıyla bunu doğru geriye doğru ittirin V tuşuna basarak. Q E ile üste çıkarsanız şu an gayet ideal. Tamam, şu an araba sürüyorum. Q üst yok. E üste çıkar, Q aşağı indirir, V geri, ileri, A S D vesaire vesaire. Sonra e, mouse'un tekerleğini basıp tutarak bu kameradan çıkın. sıfır ile kameraya geri dönersiniz. Şimdi Blender'daki farklı render motoru var. Birincisi Eevee, diğeri Cycles. Şimdi benim bilgisayarım kötü derseniz kesinlikle Eevee öneririm. İyi bir bilgisayarım varsa Cycles öneririm. Eevee'nin şöyle bir güzelliği var. Render süresi böyle min en fazla bir dakika oluyor. En fazla. Ama Cycles saatler saatler sürebiliyor. Şimdi ben Eevee'de göstereceğim. Şöyle bir örnek yapalım. Ee, şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Eevee mod dursun. Şuradaki render moduna geçelim. Bekleyelim biraz. Evet, simsiyah olacak bu şekil. Çünkü neden? Çünkü bir çevre aydınlatması yok. Biz buna şu dünyaya basıp şimdi H D R ekleyeceğiz bu resmimize. Şu şekilde ekleyeceğiz. Sağ kısımdan Properties'ten dünya simgesine tıklayıp Color'un sarısına tıklayıp buradan Environment Texture'ı seçin. Şimdi ben demiştim ki bu siteden H D R indirin demiştim. Bu yansımasını belirtecek. İstediğinizi seçip indirip masa üstüne atınız şu şekil. Ben benim H D R'larım burada. Sonra Environment Texture'ı seçtiniz. Buradan Open'a tıklayıp H D R'ınızı seçin. Ben şunu kullanırım genellikle.
Tamam. Gayet iyi. Ee, şimdi arka plan, render'da arka plan da çıkacak. Kesinlikle sıfır ile kameraya geçtim. Şu televizyon simgesine, kamera simgesine basıp en aşağı inip filme tıklayıp transparent seçin. Görüldüğü gibi gayet güzel. Şimdi dersiniz eğer ben H D R'ın bu görünüşünü sevmedim, H D R'a döndürmek istiyorum. O da var. Dünya, dünya simgesini tekrar tıklayın. Vektörün yanındaki mor simgeye tıklayın. Mapping Mapping seçip vektör kısmının moruna tıklayıp Generated. Sonra Rotation X, Y ve Z eksenleri. Bunları istediğiniz gibi döndürün. Bakın yazının ışıklandırması da değişiyor görüldüğü gibi. Bu size göre, yani ben şu an kendi official şeyini kullanacağım. Şimdi afişin kuralları şöyledir. Arka kısmı genellikle gri yaparsanız daha şık durur. Materyallerine gelelim şimdi. Materyale tıklayın. Şu simgeye. Sonra yeni bir materyal oluşturun. Materyalimizin ismi ne olsun? Demir yapalım. Şimdi base color rengini azıcık griye çekin. Metalik, metalik olması için şuna tıklayıp buraya bir yazın. Enter deyin. Bekleyin biraz. Tamam. Sonra roughness yansıması, bakın şu şekil. Roughness arttırdığınız zaman mat olur. Düşürdüğüm zaman metalimsi bir şey olur şu şekil. Roughness'i full düşürmeyin, tavsiye etmem. Ee, şu şekil belli olur arka plan. O yüzden roughness'i bir tık şu şekil açın, bir tık. Tamam, gayet güzel. Şimdi yazınızın rengini yapalım. Yazıya tıklayıp öndeki şu yazıya tıklayıp sıfıra kameraya geçelim. Yeni bir materyal oluşturun. Mesela ben bunu renk yapayım. Hangisi gözüme hoş durursa. Mesela şöyle bir mavi bir renk yapayım. Öylesine. Ee, bunun metalini azıcık arttırayım. Roughness'ini azıcık düşüreyim. Hatta roughness artık artsın. Başka bir ayar var mı? Materyal ayarlarında pek yok. Şimdi geldik render ayarlarına. Ambient Occlusion dediğimiz olay sizin şu şekilde anlatayım. Köşelerinizdeki siyahlandırmayı arttırır şu şekil. Bunu açıp bakın görüldüğü gibi distansı ben genellikle on kullanırım. Hatta on çok karanlık derseniz eğer bunu böyle bir beş hatta iki falan kullan. Dur, daha da karanlık. Bunu siz ayarlayın.
Şekil gayet iyi. Faktörü de iki yapalım ama faktör bir kalabilir. Tamam. Sonra bloom. Bloom dediğimiz olay. Mesela parlayan bir nesne var. Onun parlamasını gösterir. Bloom'u da Bloom pek gerek yok aslında. Screen Space Reflection, bu olay yansımaları açar. Yani e, arkaya bir obje koydunuz diyelim. Tag'ı koydunuz diyelim. Yazının yansıması tagda çıkmasını istiyorsanız gerçekçilik katar bu. Bunu açabilirsiniz. Screen Space Reflection'ı. Şu an ben açacağım. Görüldüğü gibi bakın şuralarda bir tık yansımalar daha belirgin oldu. Sonra başka ne yapabiliriz? Hair, Shadow, Indirect Lighting, bunlar pek gerek yok. Şurayı siz ayarlayabilirsiniz. Color Management, bu renk ayarı. Mesela şu an Filmic'te bunu standart alırsanız renk bir tık daha açılır. Orijinal renk olur. Look dediğimiz şey bright kontrast ayarları. Mesela very high contrast dediğiniz zaman kontrastı bayağı bir artar. Ben bunu medium high contrast kullanırım genellikle. Daha idealdir. Ya da medium low contrast. Ya da none kullanın. Hiçbir şey yapmayın. Ee, başka ne yapabiliriz? Mesela arkaya bir obje ekleyelim. Mesela ben arkaya ne ekleyeceğim? Shift A'dan bir adet hmm, şu an en iyi maymun ekleyeyim mesela. Blender'ın kendi maymunu. Böyle piksel piksel olur. Bunu Object, Shade Smooth, Modifier, Subdivision Surface. Hani şu an piksel piksel olması sebebi bu zaten. Buna tıklayıp bunu bir iki kademe arttırıp Apply deyin. Kameraya geçip bunu G ile ortaya getirin ve S ile büyütün. Sonra üç ile yandan görünme basın. Bunu geriye doğru sürükleyin ve arkasına getirin yazını. S ile büyütün tekrar. Şimdi mesela bunu ne renk yapalım? Ee, bakalım bunu ne yapabiliriz? Altın gibi bir şey yapalım. Metali bir, Roughness'i düşür. Roughness'i düşürelim. Gayet iyi.
Metalik dursun. Specular bir tık yansımasını verir. Şu şuradakileri görüyorsunuzdur. Şu şekil iyi. Tamam. Şimdi başka ne ekleyelim? Işıklandırma. Shift A, Light, Sun. Bunu herhangi bir yere sürükleyin G ile. Şimdi R'ye basıp ışıklandırmasını ayarlayın. İki kere R'ye basıp sürükleyip tamamen ışıklandırmasını ayarlayabilirsiniz. Mesela yandan vursun. Shift D ile bir tane daha oluşturayım. Sonra tekrar iki kere R'ye basıp buradan ışıklandırma vereyim bir de. Çok parladı derseniz eğer tekrar R, R ile ışıklandırmasını değiştirebilirsiniz. Tamam. Ee, bakalım. Evet, bakın maymun yazıya çarpıyor. Bunu biraz geri çekelim. Tamam, şimdi. Ee, başka ne yapabiliriz? Şu an pek bir şey göremedim. Mesela dersiniz eğer ben buradan azıcık bir mavi tonu vereyim derseniz ışıklandırma. Shift A, Light, Point. Point alıp aşağı sürükleyin. Işık vereceğiniz yere doğru getirin. Mesela ortaya vereceğiz demiştik. Sıfır ile kameraya geçin. Bunun radyusunu arttırın. Rengini ayarlayın. Power'ını arttırıp sertliğini ayarlarsınız. G ile de hareket ettirin. O size kalmış. Ben şu an eklemeyeceğim. Bunu sileceğim. Tamam. Şimdi bu bitti. Şu moda tekrar geçin. Ve render, render image. Şu an renderlayalım bunu. Ve bekleyelim. Kaç saniye sürecek? Bekliyoruz hala. Hmm, evet, render büyük ihtimalle aldı mı? Aldı. Gayet güzel. Şimdi biz bunun birkaç ayarını daha yapacağız. O açıl yapmadan önce Photoshop'u ben arkada açayım. Şimdi file'ın altında şu olur simge. Buna tıklayın. Buradan Compositor'e tıklayın ve Compose'u açın. Sonra Backdrop'ı açın. Use Nodes'u açın. Evet, bunu tabii yükleme sapması mı? Hayır. Şimdi şu şekil yapacağız. Bir dakika, şu an ne oluyor? Evet, bunu buraya sürükleyin. Bunu buraya sürükleyin. Şimdi Shift A ile bir tane Viewer oluşturun. Bunu buraya sürükleyin. Shift A, Search, Brightness, Contrast, G ile bunu hareket ettirebiliyoruz. Sonra imajı imaja bağlayıp arka planda, şimdi çok büyük bu. Viewer'a tıklayın. Alt tuşuna basın ve mouse'unuzu tekerleğiyle tıklayın ve şuralardan küçültün.
Evet, şu an alt tuşuna basılı tutarak yapıyorum. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ark şuralara R G B efekti vereceğiz. Göstereyim hemen. Shift A, Lens Distortion. Distortion'ı geriye doğru bükebilirsiniz. Ya da tam tersi balık gözü yapabilirsiniz. Çok dersiniz eğer şuraya şöyle yapın. sıfır nokta beş yapın. Ya sıfır nokta iki yapın. Gayet idealdir. Dispersion'a bir yapıp şu an çok fazla R G B var. Bunu da sıfır nokta üç idealdir gayet. Şimdi bakın görüldüğü gibi bunu yaptığımız için arka plandaki P N G olayı gitti. Bunu nasıl geri P N G yaparsınız? Lens Distortion'a tıklarsınız. Shift aşağı getirirsiniz. Sonra bu render layers'ın imaj buna bağlı. Alfayı imaja bağ-, alttaki imaja bağlarsınız. Shift A, Set Alpha. Bunu getirip kabloya bağlayın. İkinci lens distortion'ı da alfaya bağlayın. Ve geri, geri P N G oldu. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu kaydetmemiz lazım masa üstüne. Şu şekilde kaydedelim. Ee, buna basın, render mod, Blender render'a geçip image, save as, desktop, ne olsun? Render bir ve kaydedelim. Sonra çıkalım. Bunu da aşağı atalım. Sonra benim başka bir afişim bu. Yeni bir proje oluşturalım. Bekleyelim. bin dokuz yüz yirmi bin seksen p açın ve oluşturun. Evet. Arka planımız şimdi bize biraz background lazım. Bunun birçok farklı olayı var. İsterseniz internetten falan bulursunuz rahat. Ee, benim eski backgroundlardan kullanayım birkaç tanesini. Mesela hangisini kullanabilirim? Mavi bir tema yaptık. Şunu alayım. Bunu Photoshop'a sürükleyelim. Ve büyütüp ortaya sabitleyelim. Şimdi buna biraz blur ve kontrast vereceğiz. Sağ tık, katmanı rasterleştir. C T R L U. Açıklığını kısalım. Biraz daha kısalım. Gayet ideal. Sonra görüntü ayarlamalar, parlaklılık, kontrast, bright kontrast diye de geçer. Kontrastı düşürüp kontrastı arttırıp parlaklığı biraz daha düşürün. Gayet güzel. Filtre, filter, bulanıklaştır, Gauss bulanıklığı. Çok bulanık oldu. Biraz düşürün. Gayet ideal. Şimdi render aldığımız yazıyı atacağız.
Virgülü bir attık. Sonra sağ tık katmanı rasterleştir. Alt tuşuna basılı tutup bunu tekrar sürükle aşağıya bırak. Gayet güzel. Şimdi e, dağılma efekti vereceğiz. Filtre, bulanıklaştır, radyal blur, radyal bulanıklaştır. Miktarını on üç on beş yapın ve tamam deyin. Sonra opaklığını biraz düşürün. Buna şöyle diyelim. Radyal blur. Buna da asıl resim. Buna da background. Şimdi asıl resimden bir kere de alt tuşuna basıp kopyalayın. Sonra iki kere şu resmine tıklayın. Biraz siyah efekti vereceğiz. Dış ışıma opaklığını biraz kısalım. Yayılmasını arttıralım. İyi gibi şu anlık. Tamam. Şimdi mesela şöyle bir şey istiyorsunuzdur. Ben buraları beyazlaştıracağım. Buraları koyultacağım. Bunun iki yol, yöntemi var. Biri maskeleme ile, diğeri direkt boyayarak. Ben maskelemeyi öneririm. Asıl resmi tekrar kopyalayın alt tuşu ile. Buraya kontrast yazın. Görüntüye basın, ayarlamalar, parlaklık, kontrast, kontrastı fulle. Şu an ben kontrast yani beyaz ışık yapacağım. Bunu da arttıracağım parlaklığını. Tamam deyip iyice bembeyaz bir görüntü elde edin. Yani açık olsun resim. Sonra alt tuşuna basılı tutup maske aracına tıklayın. Tamam. Elinize fırça alın. Fırçayı büyütün. Ve mesela neresi beyaz olacak? Ben buraya beyaz istiyorum. Hop, burayı boya. Sonra burayı boya. Burayı boya. Sonra mesela buraları ben biraz beyaz yapayım. Mesela az şurada beyazlık olsun, parlasın. Biraz da buraya beyazlık vereyim. Biraz da buralara. Mesela şuralara böyle birazcık beyazlık. Şuralardan gözlerine ve gözlerine. Tamam. Aynı şekilde koyuluk da verebilirsiniz. Yine asıl resmi kopyalayıp üstüne kopyalayıp bu sefer iyice dark yapıp yani kontrastını iyice düşürüp simsiyah bir görüntü elde edip yine maskeleme işlemiyle siyah yapabilirsiniz. Yaptınız. Şimdi afiş şu an dandik, yani dandik demeyeyim de kötü durmasının sebebi ne ışık var, ne duman gibi efektler, ne de particle var. Şimdi onu yapacağım. Bende olan birkaç particle var. Az da olsa. Şimdi ışık var. Işığı bulabilirsiniz. Buraya sürükleyin. Sonra bunu en üste atın. Bunu normal değil de ekran yapıp siyahlıklarından kurtulup üste doğru sürükleyin. C T R L T ve bunu bu şekil büyütelim.
Gayet iyi. Şu an çok parlak. Opaklığını biraz düşürün. Sonra yine bir particle ekleyelim. Mesela duman ekleyelim. Duman ekledik. Sonra yine ekran yapın. Şimdi e, köşelerde bu şekil izler var. Bunları silgi aracıyla silebilirsiniz. Aynen, şimdi sildik. Gayet iyi. Şimdi bunun rengini belki değiştirmek istiyorsunuz yazıya göre. Gayet ideal. Görüntü, ayarlamalar, renk dengesi. Bunun rengini değiştirin. Mesela mavi yapalım. Mavi gayet iyi. C T R L T ile büyütün. Şu alt tuşuna basılı tutup hop buraya sürükleyin, buraya sürükleyin, buralara sürükleyin. Gayet iyi. Şimdi dumanları da yerleştirdik. Başka ne yapabiliriz? Particle. Particle her zaman güzelleştirir. Particle'ı atın. Buna ekran yapın. C T R L U'ya basıp rengini değiştirebilirsiniz yine. Mesela bunu da mavi yapın. Renkli uyumlu olsun. C T R L T ile büyütebilirsiniz. Sonra şurayı silebilirsiniz yine silgi aracıyla. Alt tuşuna basıp tutup aynısından kopyalayın. Tekrar C T R L T ve döndürün. Şu şekil. Yine silgiyle şurasını silin. Keskin kenarlarını. Yani bunun sonrasında kontrast, parlaklık ayarları. Mesela C C eklersiniz. Şuna basıp mesela ton, doygunluk, kontrast, parlaklık. Ee, parlaklık ekleyelim. Ton doygunluk bakalım biraz. Bu da güzel. Şimdilik bu kadar. Mesela imza eklersin afişine. Şu T'ye basıp yine bir font yazı oluşturup ismini yazarsın. C T R T ile küçültürsün. Tak buraya sürüklersin. Enter bas. Particle'ların altına at. Bu kadar basit de. Ee, isterseniz bunun aynısını Cinema dörtte de yaparım. Aynı bu şekilde görüntü elde ederiz. Basit olay. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.